Ve uçağımız yavaş yavaş harekete geçiyor. Evet, Türkiye takımı uçaktan atlamaya başladılar. Alanın batısı Türkiye'de olacak. Doğusuysa Balkan takımında olacak dostlar. Oyuncularımız Georgopol bölgesine yaklaşık olarak 4 takım indiriyorlar. Rozhok bölgesine giden bir takım görüyorum. Aşağı tarafta Pochinki'ye doğru ilerleyen bir takımımız daha var sanıyorum ki rakip takım da uçaktan atlamaya başlıyor. One Days ve ekibi aşağı tarafa Gatka taraflarına doğru süzülüyorlar. Sanırım orada bir araç alacaklar. Bir bakalım, yok pardon, özür diliyorum. One Days ekibi Georgopol tarafının konteyner bölgesine ilerlemişler. Pochinki tarafında Samatlılar var. Samatlı ve ekibi Pochinki tarafındalar. Şöyle Pochinki'ye kameralarımızı indirelim. Bir rakip takım görecek miyiz Pochinki'de, ona bakalım. Rakip takım evet Pochinki'ye inmediler. Hayır, Pochinki'de çok yakındalar. Aslına bakarsanız Pochinki'nin çok yakınında birkaç rakip takım oyuncusu görüyorum. Ama Pochinki'ye girmeyecekler. Pochinki'ye bu sefer girmeyecekler çünkü önceki maçta Balkanlarla yaptığımız maçta kural ihlali yaptıkları için bir daha etkinliklerimize davet edilmemişlerdi. Şimdi görüyorum ki bu durumdan kendileri de bir ders almış olacaklar ki böyle bir kural ihlaline, böyle bir hataya sebebiyet vermiyorlar. Yukarı tarafta shooting range bölgelerine süzülen Balkan oyuncularını görüyorum aynı şekilde. Burada süzülmeye devam ediyorlar. Mümkün olduğunca Türkiye'nin bulunduğu, Türkiye ve Azerbaycan oyuncularının, yani Türklerin diyeyim aslına bakarsanız. Onlarda da Türkler var birkaç tane. Bosna Hersekli kardeşlerimiz de var. Ama ben yine öyle söyleyeyim çünkü karışmasın. TRAZ demek çok dilime yatmıyor çünkü. Bulunduğu, Türklerin bulunduğu yakın bölgelerden araç çekiyorlar ki Türkler araç bulamasınlar ve zor durumda kalsınlar oyun başında. Burada Tekzarin yerde hemen arkadaşı Vipex kaldırıyor. Vipex değil sanırım. Zypex. Zypex diye okunuyor ya da Cypex diye okunuyor. Alanı şöyle bir değerlendirmek gerekirse rakip alan içerisinde çok daha avantajlı. Hani bazılarınız yazıyorsunuz şu alandan artık bahsetmesen nasıl olur acaba falan diye. Ben alandan bahsetmem lazım çünkü 32 vs 32'nin temeli dostlar alanın ortasıdır. Alanın ortasındaki bulunan takımın pozisyonudur. Kimler alandan daha fazla faydalanıyorsa onlar avantajlıdır alanda. O yüzden 32 vs 32 maçlarında en önemli etkenlerden bir tanesi alan, ikincisi de takım oyunudur. Ama takım oyununda ben hani bu takımın namağlup olduğunu bir kez daha hatırlatayım sizlere ki umarım nazar değmeyiz takımımıza. Bu takım hiç yenilmedi bugüne dek. Bakalım. PUBG Lite takımımızı bir kez bile mağlup eden birisi olmadı.
Ki bir kere Azerbaycan mağlup etmişti ki o Azerbaycan takımı oyuncuları da şu an bu takımda bulunuyor zaten. Yani bizi bizden başka PUBG Lite'de kimse yenemedi. Evet, rakip takım alan içerisinde hakimiyetini sürdürüyor olsa da PUBG Lite'de ilk alan çok büyük olduğundan dolayı alana girmek hiç zor değil. Çok kolay. O yüzden herhangi bir sorun yaşamayacağımızı düşünüyorum. Tabii ki de yine rakibi hafife almayalım. Balkan takımı da gayet yetenekli, kuvvetli oyunculardan oluşan bir takım. Aynı zamanda hatırlatmam gereken bir şey daha var. Balkan takımı bir kişi eksik, Türkiye takımı ise 4 kişi eksik oyuna başladı. Oyun alanı daralmaya başlayacak bir dakika içerisinde. Yani oyun yavaş yavaş başlıyor dostlar. Yavaş yavaş kızışıyor oyun. Bakalım ne tür taktikler göreceğiz takımımızdan. 4 kişi eksik olmalarına rağmen iyi bir şeyler çıkarabilecekler mi ortaya? Maça geride mi başlayacaklar? Yoksa 1-0 önde mi başlayacağız? Hep birlikte birazdan göreceğiz avantajı ele alıp alamayacağımızı da. Bu maç 2 etaptan oluşacak. Bugün ilk etap 3 maç. İkinci etapsa 5 maç olacak. İlk maç %25 etkili, ikinci maç %75 etkili olacak dostlar. Evet, Atakan burada bir araç daha aldı. Van Dijs onu oraya doğru indirdi. Rakip takıma bakalım şöyle ne yapıyorlar Balkan takımı. Rogalar, Wolfhead'ler vesaire vesaire Toki'de bulunuyorlar. Sağ tarafa baktığımız zaman burada bizim rotasyon bölgemizi kesen bir Ayda'yı görüyoruz. Yukarı tarafta Yasnaya Polyana'da yine Balkan oyuncularını görüyoruz. Bizimkiler Van Dijs ve ekibi yukarıdan rotate'ini sürdürüyor. Samat'la ekibi aşağıdan. School'un bulunduğu tepenin hemen üzerinde bulunuyorlar. Oradan bir kesecekler galiba keskin nişancı tüfekleriyle. Daha sonrasında da rakibin bilgisini aldıktan sonra harekete geçecekler. Pupsiler ve çalışkanlar aynı şekilde military base'den harekete geçiyorlar. Primorsk tarafındaki ve Ferry Pier tarafındaki ekiplerimiz de harekete geçiyor. Gatka ekibi de harekete geçti. Ordularımız, ekiplerimiz, mangalarımız, müfrezelerimiz harekete geçtiler dostlar. Yasnaya Köprüsü'ne ilerliyor Van Dijs ekibi. Van Dijs ve arkadaşları. Yasnaya Köprüsü'nden benzinliğe ilerlediler ve rakibin burada bilgisini almak üzere birazcık rotasyonlarını yavaşlattılar bu bölgede. Aşağı tarafta da rakip yine okul ve çevresine toplanıyorlar. Alanı ortalamaya yönelik bir oyun görüyoruz rakip takımdan. Şöyle rakip takımı da birazcık göstereyim. Sizler de fark etmişsinizdir rakip takımın okul, Toki ve çevresine yoğunlaştığını. Tepede dağların eteklerinde Cerebrum ve Samatlı'nın ekibini görüyorsunuz.
Yukarı tarafa baktığımız zaman One Days'ler rakip düşman hattının içerisinde tek bir ekip olarak, burada ekiplerimizden tek ekibimiz olarak bulunuyorlar. Bu arada Siv'in gittiği yerde bir Red Zone vardı. Neyse ki Siv Red Zone'un olduğu bölgeye giderken Red Zone geçti. Şimdi buradaki ekibimizin üstüne Red Zone düşüyor. Yaklaşık 5 oyuncumuz, 4 oyuncumuz Red Zone'un etkisinde kalacaklar burada. Aşağı taraftan asıl büyük müfreze geliyor. Yukarı taraftan bir müfreze daha Yasnaya Köprüsü'nün diğer tarafına geçecek. One Days'in verdiği info, bilgi sayesinde üst taraftan harekete geçecek olan bir ekibimiz daha bulunacak dostlar. Yasnaya'da her an bir Türkiye çıkartması, bir Türk çıkartması, Türkiye-Azerbaycan çıkartması görebiliriz. Türkiye-Azerbaycan ekibi bir grubunu yukarıdan, bir grubunu da aşağıdan hareket ettiriyor, rotasyon yaptırıyor. Bakalım başarılı bir rotasyon yapıp rakibin yolunu kesebilecek miyiz? Alan hakimiyetini kırabilecek miyiz dostlar? Yine kocaman kocaman beğeni bırakırsanız da bizleri çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Hatta şöyle yazı yazayım da yeni gelenler de görsün. Evet, aşağı tarafta çalışkanlar alan içerisinde yine Red Zone'a maruz kalıyorlar. Burada ekibimizi görüyorsunuz. İkinci mangamız. Red Zone'a maruz kalıyoruz burada. Evlere girsek, araçlarımızı da aslında evlere soksak hiç de yanlış yapmış olmayız. Yapılması gereken şey odur diye düşünüyorum. Evet, diğer ekibimiz de aşağıda petrol bölgesinde, benzinlik bölgesinde One Days ve ekibiyle buluştular. Büyük grup aşağıda ama evet, alan bu arada yukarıda, hemen köprünün diğer tarafına, batı bölgesine geçip buradan rotasyonumuzu atıp alana hakimiyetimizi kuracağız ya da köprüde bekleyip diğer ekibimizin batıya geçmesini sağlayıp köprüden geçmek için çabalayan rakip takım oyuncularına bir pusu kuracağız. Ama rakip takım şu köprüyü de kullanabilir. Bu köprüyü kullanırlarsa eğer bizim bu planımız suya düşebilir. Veki geliyor bu arada en önde. Veki'ye bir sprey gelebilir rakip takımdan. Evet, bir sprey denemesi var. Veki ucuz atlattı. Veki kaçmayı başarıyor köprüden, karşı tarafa geçmeyi başarıyor. Crosslar biraz kaldı orada. Diğer köprüyü kullanacaklar crosslar. Bu köprüyü tutmamız çok iyi oldu. Çok güzel gördük. Bu köprüden geçemeyecekler. Bu köprüden de geçemeyecekler. Bu köprüden de geçemeyecekler dostlar. Ve diğer köprüye de gidiyoruz. Bakın fark ettiyseniz. 4 köprüyü de hapsettik. Ne yapıp ne edip Yasnaya'nın üstünden dolanmak zorunda kalacak rakip takım ve burada çok fazla zaman kaybetmiş olacaklar bu sayede. Hepsi toplanıyorlar bu tarafa. Çok güzel bir taktik yaptık aslına bakarsanız. Oyunu çok güzel okuduk. Bir kez daha tebrik edelim bizim bu taktiğin arkasındaki zeki beyinleri, başarılı beyinleri.
Evet, burada rakip takım çıkamıyor. Yukarı taraftan da rotate atmak istemiyorlar. Diğer köprünün temiz olduğunu düşünüyorlar çünkü. Halbuki bu köprüde de adamlarımız bulunuyor. Köprülerin hepsini tuttuk. Rakibi geçirmeyeceğiz köprülerden. Diğer köprülerden de oyuncularımız rotasyona başladılar bile. Rakip takım köprünün başına yığılmış durumda. Bütün köprüleri tutuyoruz dostlar. Hiçbir şekilde geçirtmiyoruz rakip takımı köprülerden. Balkanlar köprüde sıkışmış durumdalar. Bir nokumuz var. Çalışkan burada. Solda çok güzel arkalamış sol taraftan tek başına. Çalışkan'dan güzel DMR atışları görüyoruz. Düşüklerden. Bu arada yanlışlıkla kendi oyuncularımızdan birini düşürdük yine. Olabilir. PUBG Lite'de 32 vs 32 modu olmadığı için oyuncular birbirlerinin takımlarının simgelerini görmüyorlar. Onları sadece ben görebiliyorum Observer'da. Bu arada Ayda ekibimizin arkasına açılıyor bu tarafta. Yukarı tarafa bakayım. Bu tarafta bir rush gelecek mi? Gelmeyecek. Rakip takımın hepsi buraya yığılı dostlar. Aynı anda tek bir şekilde tek bir koldan rotate atacaklar galiba. Yasnayanın üstünden gitmeyi hiç düşünmediler. Tek çareleri oydu aslına bakarsanız ama bunu hiç düşünmediler. Galiba kafa atacaklar buraya. Köprüye kafa atacaklar köprüdeki ekibe. Bu kafayı da en iyi şekilde tutacağımızı düşünüyorum. Çalışkan bir tık geri çekilmiş. Yapılması gerekeni yapmış ama burada görüldü Çalışkan. Fark edildi. Neyse ki içeri girmeyi başarıyor. Çalışkan'dan güzel M249 atışları geliyor bir yandan. Çok güzel bir sprey var Çalışkan'dan. Aydın'ın canı çok az burada. Aydın'ın canı oldukça düştü. %20'ye kadar düşürmeyi başardık. Burada noklarımız devam ediyor ama noklarını kaldırıyor rakip takım. Çünkü binalar var bulundukları bölgelerde şu an için. Şu an için binaların avantajını kullanıyorlar. Ama alan olur da kuzey tarafa verirse rakip takım bütün kuvvetiyle bize kafa atmak zorunda kalacak. Çok güzel bir maç izleyeceğiz. Çok başarılı bir maç izleyeceğiz dostlar. Hep birlikte heyecanlı bir şekilde bekliyorum güzel bir netice almayı. Evet, alanımız kapanıyor. Bir nokumuz daha var rakip takımdan. Rakip takım çıkmaya çalışıyor ama hapsolmuş durumdalar burada tek bir yerde. Hala göremediler Yasnaya rotate'ini. Yasnaya tarafını hala göremedi rakip takım. Ayda girmiş bu arada yakına. Çalışkan'a çok yakın, bombasını pişiriyor Ayda. Bombasını bıraktı Ayda. Çalışkan'ın üstünde patlayacak bomba. Çalışkan'ın canı çok az. Çalışkan bombasını pişirdi, Ayda'ya doğru attı. Ama Çalışkan'ın bombası etkili olmadı. Hemen Çalışkan canını dolduracak. Çalışkan burada yerde kalan isim. Ayda Çalışkan'ı düşürmeyi başarıyor. Rakip takım Rozhok içerisinde bulunan tek oyuncumuzu yazacak birazdan dostlar. Ve farkı 5'e çıkaracaklar. Ama sorun yok, kontrol bizde. Zaten 4 kişi eksik başlamıştık.
Evet, karşılıklı keskin nişancı atışları devam ediyor iki takımdan da. İki takım da birbirinin sabrını zorluyor. Bir yandan da alan geliyor. Asıl belirleyici olan şey alan olacak dostlar. Alan çok belirleyici olacak ve yaklaşık olarak bir dakika içerisinde iki takımın da kaderi belli olacak. Birininki olumlu, birininkisi ise olumsuz yönde. Şu an ekibimiz rakibe bütün köprülere hakim olarak baskı uygulamaya devam ediyor. Bakalım baskılarımız sonuç verecek mi? Şu köprüyü boş bırakmışız ama buradan geçebilirler, rotate atabilirler. Ama rotate'e çıktıklarında tutarız orayı diye düşünüyorum yine de. Javis yerde kalmış bizden. Evet, Javis'i kaldırmak için arkadaşları geliyor. Alan kapanmak üzere dostlar. Yaklaşık olarak 35-40 saniyesi kaldı alanın. Ve bir takımın kaderi belli olacak. Kırmızı alan neyse ki bize vermedi. Neyse ki bizde değil. İki takımın da keskin nişancı atışları birbirine karşı sürüyor. Bizim bu bölgede bulunan ekibimiz de rakibe bu taraftan sarmaya devam ediyorlar. Rozhok tepelerinde bulunan bir ekibimiz daha var. Evet, alan kapanmış bu arada. Tamamen Yasna'ya verdi alan. Ekibimiz hızlı bir şekilde rotasyon atması lazım. Yasnaya'nın içerisine doğru dostlar. Ufaktan Yasna'ya girmemiz lazım. Rakip aşağıdan rotate'e çıkacak buradan hep birlikte. Hepsi rotate atacak. Bizim takımın da hepsi rotate atacak. İnanılmaz bir alan verdi. Tamamen sağ tarafa shift verdi. Rakip hızlı şekilde Yasna'ya hareket ediyor. Bizim ekibimiz de hızlı bir şekilde Yasna'ya hareket ediyor. Atakanlar burada rakibin rotate'ini kesmek üzere harekete geçmişler. Rakip geniş alıyor birazcık. Genişten çıkıyorlar. Yasna'yı kapatmak istiyorlar. Bizimkilerden Yasna'ya giden birini görmüyorum henüz. Rakip çok hızlı bir şekilde Yasna'ya doğru hareket edecek. Bütün kuvvetlerini Yasna'ya doğru çıkarıyor. Balkan takımı bir oyuncuları yerde kaldı orada rotate sırasında, rotasyon sırasında ama Yasna'ya ulaşmayı başaracak en önden giden oyuncuları. Exe ulaşmayı başardı Yasna'ya neredeyse. Ama yine de alan kontrolü, alan ortası bizde. Yasna'ya ulaşmış olsalar da alan ortasında oyuncularımız bulunacak. Yasnaya'yı kullanmadık, Yasnaya kozunu. Tam tersine rakibin Yasnaya gitmesine, geçmesine izin verdi takımımız. Acaba rakibi tarlada kıstırmak için mi böyle bir hamle yaptık? Yoksa Yasnaya'nın çoktan dolu olduğunu düşündüğümüz için mi böyle bir hamle yaptık? Birazdan bekleyip göreceğiz dostlar. Yukarı tarafta DMR atışlarımız, keskin nişancı tüfeği atışlarımız devam ediyor.
Evet. Yasnaya'ya giren bir yaklaşan bir motorlumuz var. Gözcümüz var. Yasnaya'nın diğer tarafından gireceğiz galiba. Bir grubumuzla, bir ekibimizle. Ya da bekleyeceğiz tamamen burada. Alan şu anda alanın tam ortasında. Bu bölgede bizim oyuncularımız bulunuyor olsa da rakip şehir avantajını, bina avantajını kendisine olumlu yönde kullanabilir. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Rakip bu avantajı kullanabilecek mi? Yoksa alan bir sonraki alan tekrardan tarlaya mı çıkarmak zorunda kalacak ekiplerini? Evet, 3091 kişi olmuşuz. 1500 like'imiz var. Kocaman beyinlere ihtiyacımız var dostlar. Çok böyle çekişmeli bir maç dönüyor yine. Çok heyecanlı bir maç dönüyor. Bakalım ekibimiz bu işin içerisinden nasıl çıkacak? Rakip Yasnaya avantajını eline almayı başardı. Bizimkilerse arazi avantajını elinde tutuyorlar. Evet, bir oyuncularını düşürmeyi başardık şehir içerisinde bulunan. Hala rakip takım oyuncu kaybetmiş değil. Bu arada arkamızda bulunan bir tane sızan bir oyuncu var arkamıza. Biz kıyafetli oynuyoruz değil mi? Doğrulamak istiyorum. Biz kıyafetliyiz, evet. Arkadaş çıplak. Hani acaba biz kıyafetsiziz de kıyafetini çıkarıp aramıza mı girdi yine diye düşünüyorum. Çünkü önceki Balkan maçında öyle bir olay yaşamıştık. Evet, arkamızda bulunan oyuncu sinsi sinsi yaklaşıyor bölgemize doğru. Oyuncularımızın bulunduğu bölgeye doğru. Bu arada Samatlılar henüz harekete geçmemişler. Rakip takım Yasnaya'nın kuzey bölgesini de ele geçirmeyi başarmış. Ekibimiz şu an temkinli oynuyor. Sakin oynuyoruz. Bu arada buradaki oyuncu açıkta bulunan bir oyuncumuzu arıyor. Düşürüp yazmak üzere. Neşter bir kişiyi düşürmeyi başardı. Neşter bir kişiyi düşürüyor orada. Arkamızdaki oyuncu da fark etmiş olmamız gerekiyor galiba. Ateş etti diye düşünüyorum çünkü. Buraya bir atış görür gibi oldum. Göz yanılması da olabilir. Rakip takım zor anlar yaşıyor. Alan çıkardı bu arada Yasnaya'dan. Tamamen tarla oyunu. Hemen bir kişi tarlaya ilerliyor Türkiye takımından. Türkiye Azerbaycan takımından. Çok özür diliyorum. Bir kişi tarlaya ilerliyor. Rakip olduğu gibi çıkacak. Terk edecek Yasnaya'yı ama tarla çok zor bir oyun olacak, tarla oyunu. Herhangi bir cover yok. Herhangi bir güvenlik oluşturabileceğimiz, güvenlik çemberi oluşturabileceğimiz bir şey yok. Burada tek gidebileceğimiz yer buradaki mantar ev, mantar binası. Ama rakip takım burada mantar binasına ilerliyorlar. Buradaki oyuncumuz buradaki rotate'i tutması gerekecek.
Fark etmeden bizimkiler de geldi bu arada. Bizimkiler de geldi. Bir oyuncumuz yerde. Yazmayı başardılar iki oyuncumuzu. Bu kafa birazcık bize ağıra patladı dostlar. Biraz bedeli ağır oldu bu kafanın. Rakip buradaki mangamızı da temizlemeyi başardı. Fark sayısı 8'e doğru yükseliyor nereden baksan. Ama sorun yok. Sorun yok. Bu maç dönecek. Sıkıntı yok. Zaten 4 kişi eksik başlamıştık. Keşke 4 kişi eksik başlamasaydık ama maçın erken başlamasından dolayı 4 oyuncumuz geciktiler maça. Sıkıntı yok. Bu ilk etapta. İlk etapın ilk maçı. 2 etaptan oluşacak bu maç dostlar. Totalde 8 maç oynanacak. Bugün 3, çarşamba günü ise 5 maçımız var. Evet, rakip hepsi tek bir mantar evin etrafındalar rakibin. Tarlada açık kalacaklar eğer alan bir kez daha aşağı tarafa verirse. Aşağı tarafta da oyuncularını bulunduruyorlar ama tarlada gerçekten çok açıklar. Hala avantajın bizde olduğuna inanıyorum. Çok açıklar tarlada. Evet, tarladan bir rotate başladı rakipten. Buradaki oyuncularının bulunduğu yere gidecekler. Buranın bilgisi geldi rakibe. Tarlayı terk ediyorlar yavaş yavaş. Kimileri araçlarıyla, kimileri ise yayan olarak. Bir oyuncumuz yerde kaldı burada. Evet, yukarıdan Svayro'lar ilerlemişler. Buradaki oyuncularını fark ettiler. Hemen Svayro oradaki noku alacak. Çok güzelsin Svayro. Buradaki bölgeyi onlara vermedik. Rakibin tarlada açık kalmaktan başka herhangi bir şansı kalmadı. Ekiplerimiz noklarını çekmeye devam ediyorlar. Düşürdüğümüzü çekiyoruz dostlar. Farkı azaltıyoruz gitgide. Tarlada açık kalan ve noklanan birçok Balkan oyuncusunu görüyoruz. Burada çok güzel bir oyun oynadı ekibimiz. Bir kez daha yüksek bölgeleri ve alan içerisindeki coverları çok güzel hesapladık. Şimdi Yasnaya bölgesine bir tane adam gönderirsek, şuraya alırsak da rakip ortada kalacak. Bir oyuncumuz yerde, onlardan bir kişi yerde aynı şekilde. Kontrol bizde. Çünkü cover avantajımız var. Düşürdüklerini yazamıyorlar ama biz düşürdüğümüzü yazabiliyoruz. Gördüğünüz gibi rakip burada sıkışmış durumda. Tek bir binanın etrafında 15 oyuncuları bulunuyor nereden baksanız. Alan Türkiye'de çok güzel oldu. Kafa atmak zorunda kalacaklar. Başka hiçbir şansları yok. Alan Türkiye Azerbaycan takımında. Bizde alan, bizimkilerde alan çok güzel. Rakip çıkmak zorunda kalacak. Başka hiçbir şansları yok dostlar. Svayro burada rakibin önünü kesmeye çalışacak birkaç arkadaşıyla birlikte. Sağdan açılıyoruz Svayro'larla birlikte. Sol tarafta zaten çok güçlüyüz. Yukarı taraflarda bizim arabalarına binip kafa atmaktan başka herhangi bir şansları yok dostlar. Svayro'lar buradaki rotate'i görüyorlar ve birazdan o rotate'i kesmek üzere harekete geçecek ekibimiz. Yukarı tarafa ilerliyor takımımız. Rotate'i kesiyoruz burada.
Buggy geçecek dibinizden çocuklar. Dikkat edin ona. Evet. Yakınında durdu Buggy. Tryhardlar. Bir oyuncularını düşürmeyi başardı burada. Yüksel yerde kaldı. İkisini de düşürdük. Svayro hemen geldi desteğe. Svayro bir araç daha geldi Svayro'ya doğru. Yukarı taraftan bir kafa daha geldi yukarıya. Svayro bir tık geri çekiliyor. Rakibi çapraz ateşe aldık. Evet, çok güzel bir sarıyoruz etrafları. Çok güzel bir hilal taktiği görüyoruz yine bir kez daha. Yine arada kaldılar, sıkıştılar. Dört bir yandan atışlar geliyor ve koskocaman bir manga yok oldu burada dostlar. Bravo. 8 kişi geride kalmamıza rağmen çok güzel bir oyun oynayarak çevirdik burayı. Svayro tek başına direniyor. Rakiplerin kayıpları artmaya devam ediyor. Svayro düştü. Sol tarafımız birazcık açık kaldı. Sıkıntı yok ama tarlada çünkü açık kaldılar. Hiçbir şansları yok. Ortaya oynamak zorundalar ve ortanın tepesinde gördüğünüz gibi dağın tepesinde koskocaman bir Türk mangası görüyorsunuz. Rakipler burada sıkışmaktan ve arada kalmaktan başka herhangi bir şansa sahip değiller. Bravo diyelim. Gerçekten çok güzel maç izliyoruz ama araç havaya uçtu orada. Smoke atsalar da, sis atsalar da her yere hiçbir şansları kalmadı. Ekibimiz yavaştan hücum marşlarını açıp hücuma geçmeye başladılar. Vipex'ler saldırıyor buradan. Yukarı taraftan rakip direniyor. Direniş atışları geliyor. Direnmeye çalışıyorlar. Bir araç daha havaya uçtu burada. Bravo, süpersiniz. Bravo çocuklar. Rakip yaklaşık olarak 10 kişi kaldı. Ekibimiz neredeyse 20 kişi ayakta. Şimdi hücum başladı. Dört bir yandan arazinin, tarlanın dört bir yanından harekete geçtik dostlar. Tüm ekibimiz harekete geçiyor. Rakibi sarıyoruz, düşürüyoruz yine. Çok güzel bir ok geldi burada. Javis'ten bir oyuncu da ağaçta mahsur kalmış burada. Onu da vuruyoruz. O da düşüyor. Alanın dışında kalıyor son oyuncuları. Birkaç kişi alanın dışarısında kaldı. Onlar da yerde kalıyorlar. Atakan ileride basıyor burada alanın dışında kalan oyuncuya. Son oyuncuları kaldı sanıyorum ki. Bir oyuncuları kaldı rakip takımın. Evet, bir kişi kaldı ve 24 kişi ayaktayız dostlar. Onu da vuruyoruz galiba. İlk maçın galibi bizimkiler oluyor. Gerçekten çok güzel kontrollü bir oyun gördük. 8 kişi geriden başladık ve bu maçı kazandık dostlar. Bundan ötesi yok. Bundan ötesi yok. 8 kişi geride başladık ve bu maçı kazandık. Çok güzel bir beğeni, çok güzel bir beğeni istiyorum sizlerden. Birçok beğeni istiyorum. Kucak dolusu beğeniler istiyorum. Birinci maçın galibi bizimkiler oluyor.